Hey, Efendim? Video çekiyorum. Onu YouTube'a atacağım, kanalıma abone olacaklar. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Benim saatim var. Ha, benim saatim. Aa. Birazcık görebiliyorum ama arkadaşlar. Saatimi görebiliyor muyum? Dur bir bakayım. Dur. Önü. Evet. Görebiliyorum elim. Elime bakın orada. Kendimi yüzümü göstermek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü çok ayıp oluyor. Arkadaşlar bir videonun daha yerine geçtik arkadaşlar. Sizler de bir e, şuraya çek.
Al bunu çek al. Al bunu çek. Al bunu çek. Al bunu çek.
Arkadaşlar bizim arabamız. Bakayım. Evet, bizim arabamız bu. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sizlerle görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, like atın, bir sürü indirimler yapın, zil çalın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.